Bizim ekip komple burada ama
Yukarıda bulacağım zaten arabada var.
Abi benim küçük bir dinle.
Ya
Bir şey diyeyim yok.
360 mı? Çok güzel hadi bakalım.
Abi toplanalım. Güler hocam. Bir saniyenizi rica edeyim. Hocam bir bakarsın.
Ne?
Gelen arkadaşlar
Ben de geçen ay ticari bir aldım. Sportifti. Ticari 1'e çevirdim. Bakalım nereye doğru gidecek.
Ehliyeti mi? Ben de yok.
Kapatayım mı? Sen fenerini alacak mısın? Fenerini.
Yani düşün.
Tamam.
Dağa çıkıyor. 50 kiloluk şeker mi?
Abi şimdi sende ilk yardım çantası var.
Takalım mı?
İlk yardım çantası var değil mi sende?
Getirirdim ben. Bende de vardı.
Sende var. Tamam ben de var. Erkut abide de var.
Bende yok.
Kaç telsizciyiz biz burada şimdi? 4,
2, 3, 4. Erkut abi 5, Emrah 6.
5, Sen de. 6. Bak.
Ya Allah.
Birbirinizle telsizci olan arkadaşlar yakın olmayın ki ekibe dağıtalım.
Su. Fotoğraf için çıkarmamışsın. Fazla geride kalmayalım oldu mu? Lütfen kesin. Efendim hocam?
Çekim için değil mi bu?
Benim YouTube kanalım var.
Öyle mi?
Takip edin. Salih Dağlar'da.
İsmi öyle mi?
Ve yollarda.
Yollarda.
Peki.
Hocam bir başlamadan fotoğraf alalım mı?
Merhabalar.
Öncünün geçmesi lazım. Emrah öncü müsün?
Evet hocam.
Buyurun.
Sıraya düz öyle gidelim. Sıraya düz öyle gidelim.
Hocam bir toplu şekilde geçiş sağlarsak iyi olur. En azından.
Sıra olmayacak mı?
Hocam şimdi mi alalım diye düşündüm ama.
Yani böyle toplu bir tane alsaydık güzel olur.
Alalım mı? Hocam bir toplu resim istiyorlar, toplu resim alalım.
Ne yapalım şimdi mi? Araçlar gözükmesi gibi anlamı olsun. Biraz
Biraz daha yukarıda alalım hocam.
İleriden mi alalım? Ben o şekilde düşündüm ama. sorun değil.
Yukarıda yapalım aynen.
Başlangıç olarak diyorum.
Şeyler.
Hocam sıraya dizin öyle gidelim isterseniz tek sıra halinde.
Biz böyle sıraya daralım mı?
Olur.
Mustafa Hocam.
Tek sıra.
Bir kare hemen bir çekiver paylaşalım şeyde. Sana zahmet.
Tek sıra.
Peki çekil
Hocam ileride alalım.
Önce Emrah.
Bir kare hemen başlangıç için.
Önce Emrah.
Araçlardan, evlerden uzaklaşalım ki bir anlamı olsun.
Burada da anlamı olur.
Yok yok.
Ama uzaklaşalım.
Hadi.
Efendim.
Bir sayı alalım, öyle başlayalım, olur mu? Tamam, arkadan gel. Tamam, sen en baştan bir diyerek başlat, ben de sonda sayıyı tamamlayayım.
Tamamdır. Hocam bir başlıyorum.
2,
3,
4,
5,
6, 7,
9, 11, 12, 13,
16,
20,
22 son. Tamam.
Anlaşıldı, tamam.
Murat abi 4 veya 5. sıraya gelirsen arada bir telsizimiz olsun.
Ben varım.
Tamamdır.
O ne? O mu seni taşıyor, sen mi onu taşıyorsun?
Yukarıda lazım olacak baba.
<laughs> Ayıları döverken mi?
Tabii. <laughs> Domuzların kafasına kafasına vuracağım.
Aydan mı var? Katılım için oyun sağlamış mıyız?
Ben mi?
Yok,
Yok, sağlamadım.
Mustafa abi getirdin mi?
Neyi?
Neden
Yok. Kızdınız baba, ne yapam?
<laughs>
Kızdınız, ben de getirmedim.
Soğuk su çok bak. Soğuk. Hava soğuk.
Ama Rambo bıçağımı getirdim.
Hava soğuk mu bugün?
Yok.
İyi değil mi?
Şimdi şöyle.
Evet, buzlanma başladı arkadaşlar, dikkat edelim.
Hava soğuk da yürüdüğümüz için ısınıyoruz. Ben şeyi çıkardım.
Montu.
Montu.
Ben de bugün bilerek
Buzlu bir zemin var, dikkat edin tekere.
Stop.
Alalım.
Alsaydık güzel olur.
Hocam bir toplu resim istiyorlar, toplu resim alalım.
Ne yapalım söyleyeyim mi? Araçlar gözükmesin ki bir anlamı olsun. Biraz
Biraz daha yukarıda alalım hocam.
İleriden mi alalım? Ben o şekilde düşündüm ama sorun değil.
yukarıda yapalım aynen.
Başlangıç olarak diyorum.
Şeyler.
Hocam sıraya dizin, öyle gidelim isterseniz tek sıra halinde.
Biz böyle sıraya daralım mı?
Hocam.
Olur.
Mustafa Hocam.
Tek sıra.
Bir kare hemen bir çekiver paylaşalım şeyde. Sana zahmet.
Tek sıra.
Peki çekilde dur.
Hocam ileride alalım.
Bir kare hemen başlangıç için.
Önce Emrah.
Araçlardan, evlerden uzaklaşalım ki bir anlamı olsun.
Burada da anlamı olur.
Yok yok.
Bir sayı alalım mı? Emre hocam.
Efendim.
Bir sayı alalım öyle başlayalım olur mu? Tamam, arkadan gel. Tamam, sen en baştan bir diyerek başlat, ben de sonra sayıyı tamamlayayım.
Tamamdır. Hocam bir başlıyorum.
2,
3,
4, 6,
5,
7,
8,
9, 11, 12, 13,
16,
20,
22 son. Tamam.
Anlaşıldı, tamam.
Murat abi 4 veya 5. sıraya gelirsen arada bir telsizimiz olsun. Ben varım. Tamamdır.
Emeci baba.
Turan'a yolculukta.
<laughs> Hocam onu keserim.
Niye ya?
Kusura bakmayın.
Estağfurullah. O zaman şu selamımızı verelim.
Mardin'de de merdiven birincisi olduk.
Merdiven çıkış.
He, 3 kilometre bunda koşuyor.
Oo.
450 basamak merdiven çıktım.
Kaç dakika hocam?
Ya dakikasını bilmiyorum da işte ben kendi kategorimde bir oldum.
Ha. Maşallah. Başarılarınız dileriz hocam.
Çok gayret hocam.
Stop. Hadi şeyle dağlar çıkan, beyle dağlar çıkan.
Çıkıyor işte baba.
Nefes nefese kalmışsın.
Sıkıntı yok baba.
Var var.
Yok yok.
Var var.
Sen kendine bak. Fısır fısır ediyorsun.
Ederim tabii. Sırtında 2 kilo yük yok. 10 kiloya yardım eden bile demiyor.
Dedik sana az al dedik.
Güneşe doğru gidiyoruz.
Evet.
Yolumuz aydınlık. <laughs>
İnşallah.
Beni çekmeyin.
Vallahi o çekiyor, ben çekmiyorum. Değil mi hocam? Beni çekme diyor. O çekiyor, ben çekmiyorum.
Adı neydi onun? Ad verdiniz mi?
Efendim?
Adı var mı?
Neyin?
Özel bir adı.
Neyin?
Şu tepedekinin. <laughs>
Tepede bir şey göremiyorum.
Ya sizin tepenizdekinin.
Ha! Insta 360.
Özel bir adı var mı kendinize ait kurduğunuz?
Yok.
Yok mu?
Ha, çift göz diyebilirim.
Çift göz, çift göz beni çekme.
Heh.
<laughs> Zaten öyle.
Aynen. Söz dinler mi bilmiyorum. Sahibinden başkasını dinlemiyor. Bak.
Saygılıdır.
Kapatacağım bir şey diyecek. Sen İngilizcen dilin döner ben.
Neyi?
Şafak söktü yine, sunam uyanmaz. Hasret çeken yürüyüşçüler dağlara dayanmaz.
Allah Allah.
Şafak söktü yine, sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Çağırırsın sunam, sesin duyulmaz. Uyan sunam uyan, uyan derin uykudan. Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden. Uyan sunam derin uykudan.
Teşekkürler hocam.
Batonuna şöyle bastığında oluyor. Saplar. Buna vererek
Motor şişti herkes. Radyoda çalıştırmam lazım biraz.
zaten bunun sivri olmasının nedeni o.
Bir de sivri şöyle vurun. Kabanınızı vurmayın. Parmağınızın ucunu gömerek.
3 senedir bir şey olmadı. Çok çok bir avuç kar yeriz.
Karın üstüne düşsen, boşluğa düşsen ne olacak?
Allah kar. Boşluk mu yok ya, boşluğu arasın burada.
Arar, belki gezmeye gelmiştir. Ah.
Biz çıktık da gelirken kaymayacak mıyız?
Dönüşte kayarız. Ah. Ah. Ah.
Dağlarda ve yollarda, al sana dağ
Emre hocam. Bir bekleyin. Grup gelsin, bir fotoğraf alayım. Yukarıya çıkacak mıyız daha?
Genel olarak öyle düşünüyorum. Şeyden ötürü. Şimdi mağarada değil de geldiğimiz yolla da hem aracı hem de dediğim gibi şimdi Venk'in köşe tarafı komple yamaç ya.
Nerede drone? Drone kayıp.
Yok yok, kaybolmaz.
Şunun yanına gönderme ha. Aha şunun.
Ne?
Ay şunun. <laughs>
Onunla yarışsana, Türk şehirleşti. Sor.
Yo şey uçağı.
Elinden.
Ay. Ay orada poz vereceğiz. Ben ağlamak
Hadi
Sinirlerim çok bozuldu şu an.
Şu yanda olacak. Yusuf. Ali psikolojik destek.
Ben kendime destek.
<laughs> Biraz aşağıya, biraz otur. Biraz daha aşağıya. Biraz daha aşağı. Heh. Biraz daha. Biraz daha bana yanaşın hocam. Başınız yanaşın. Gel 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 gel. Gelin hocam, gel, korkma.
Gözünden dağları mı çekiyorsun? Bakayım. Oo.
Bakayım hocam.
Yok hocam. 10 abone. <laughs>
Büyük göze koydum. Aklında olsun, çıkartacağız.
Allah! <laughs> Sıkıntı yok hocam. Ay yer. Patanaca düştük.
Yok. Arkaya bakmadan ilerleyin. Salih Hocam drone'la foto alamıyor musun?
Aldık hocam, aldık.
Aldınız mı? Tamam.
Hani hem şöyle şey yapayım.
Oraya çıkmaya gerek yok.
Ay sırtından dur alayım aşağı.
Hocam sen aşağıysın. Olası bir kaza tehlike ya. Buz orası ya. Bir ne yapacağız?
Benim ayakkabım oraya uygun.
Korkacak bir şey yok arkadaşlar, gelin.
Ya bura varken orada mı fotoğraf çekiyorsunuz? Kurban olayım, gelin. Herkes buraya sığmaz. Sığar ya, sığar. Drone'la çekeceğiz zaten. Ben aşağılara inerim. Sorun yok. Abi istersen kumandayı alayım.
Sıkıntı yok hocam.
Fotoğraf işini tamamladıysak dönelim.
Daha bitmedi.
Aman abi dikkat et.
Gidiyoruz.
Daha çekmedik.
Ya müthiş ya.
Abi gelin.
Bir selam verelim düşmeden aşağıya.
Kime? Hani nerede drone?
Yukarıda, başımızın üstünde.
Hocam şu obje seçip etrafından döndürme var. Siz yapıyor musunuz onu? Bence gayet güvenli. Öneriyorum.
El sallayın.
Kime sallıyoruz?
Ahan orada.
El sallayın, video bu değil mi? Çok iyi ya. Salih hocam bunları gönder bize.
Yok.
Ya lütfen bak kafana yiyeceğim bir tane.
Yok. Olmaz.
Salih hocam bize özel parti yapıyor.
Bu niye yan gidiyor?
Bilmiyorum. Yer var canım.
Kontrolden çıktı. Yol ver bana.
Yusuf, bayrak sende mi?
Çok güzel foto oluşuyor. Evet.
Abi mesafeli inelim. Haydi abi arkandaki abiler. Mesafeli inelim abi.
Tamam.
Aşağı.
Anlamadım. Anlamadım.
Oturmak büyük kolaylık sağlıyor.
Ne? Kim ne dedi?
Hadi. Şuraya şey koyuyorlar. Kurak. Heh.
Ne koyuyorlar?
Keklik öttürüyorlar. Burada kendileri giriyor.
Ne istiyorlar?
Keklikler öten kuşun yanına geldiği zaman tak tak vurup öldürüyorlar.
Ay yanlış.
Özür dilerim.
Yani bozuyoruz
Avcılık yaparsın yani o canilik başka avcılık değil.
Yani o eskidenmiş. Evine et götürme için.
Abi bizde vardı bir tane.
Bir de şey de olabilir, rüzgardan kuvvetli ya.
O da olabilir evet. Ama burası av sahası mı ki buraya geliyorlar ya?
Hocam dinlemiyorlar ki.
Çünkü mesela bak benim abim avcı. Vallahi yorulduğumuza değdi.
Evet.
Keçi modunu aktif ediyoruz.
Drone açık olmuş olsaydı şurayı da çekerdik yürüyüşü. Yan yan düz yollarda hep çektik. Yani şuradan da çekebilirsiniz. Gözünüzde yarsanız oraya geçer.
Tamam, buraya mı basacağım?
Şuraya.
Ha.
Önce bir yarım.
Tamam. Yarım mı?
Yani hafiften basacaksınız.
Sonra tam.
Çekeceğiniz zaman tam basıyorsunuz.
Tamam.
Önce bir netlik yapıyor.
Ha. Çekeyim aynen.
Tamam.
Şöyle hemen kaçayım o zaman.
Yakalandınız hocam. Kadraja girdiniz. Yok, ben onu keserim. Sıkıntı yok.
Tamam o zaman.
Ama doğayı da kesmek zorunda kaldık.
Ne yapalım hocam? Yani beni kesmeyin diyorsunuz, ben de olayım. <laughs>
Bir saniye. Tam onun arkanıza aldım.
Sağdan çıkalım mı?
Tabii değil mi bunun için? Yaratılmışım. Ya biz geldiğimiz yoldan niye gitmedik?
Değişik yol olsun istemişler.
Geldiğimiz yoldan gidersek nasıl eziyet edecekler?
Aa, yeni çekmeye başlıyor. Aşağı çekmemiş. Bu ne biçim iş?
Dinlenince olmuyor.
Hello.
Mola veriyor.